Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün internette pek çok yanlış video görüyorum. sıfır on bir, sıfır on iki modellerinin hızı nasıl arttırılır adlı yanlış videolar görüyorum. İnsanlar çok yanlış bilgiler koyarak yanlış, e, yönlendiriyorlar. Mesela bu cihazları yetmiş kilometre, seksen kilometre hız yaptığını gösterdikleri videolara denk geliyorum. Halbuki bu cihazların yapabildiği, en azından sıfır on iki bir için konuşuyorum şu anda. Hem de sıfır on ikinin değerlerini söyleyeceğim. sıfır on bir modeli yeni üretimlerde kırk kilometre yapıyor. Beyin değişikliğinden, beyin farkından dolayı. Ama eski modellerinde, yani bu cihazlar şu an bir buçuk senelik, e, eski nesil olarak geçiyor biraz daha. Fren sistemi biraz daha farklı, yani fren kaliperleri ve beyni biraz daha farklı olduğu için içindeki komponent elemanları. Ondan dolayı şu anda bu cihazlar otuz yedi yapıyor maksimum. Ama siz bu cihazı yeni aldınız. İlk defa aldınız. Ben de bunun için size nasıl bir hızlandırma aşaması yapıyorsunuz, nasıl hızlandırıyorsunuz onu göstereceğim. Çünkü yeni alan insanlar çoğu kişi bunu bilmiyorlar. Yanlış yapıyorlar, yanlış şekilde hızlandırıyorlar cihazları. Ben de bunu anlatacağım size. Yani sizi benimle birlikte tamamen doğru bir hızlandırma videosu yapacağız. İnternette buna dair videolar görmedim. Yani hızlandırmayı yanlış yapan videolara denk geldim ama doğru hızlandırma yapan videolar görmedim. O yüzden şu anda sizinle birlikte hızlandırma videosu çekeceğiz. Cihazımızı ilk başta hızını görelim. Tabii video çekmek için yavaşlattım ben. Şu an şöyle yapalım. Bastığımızda tam gaz üçüncü viteste gördüğünüz gibi yavaş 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 çok yavaş bir şekilde yirmi dört yirmi beşe ulaştı. Şu an şarjı oldu, az olduğu için yirmi dörde belki yirmi beşe belki biraz daha yavaş ulaştı. Şu an yirmi beş kilometre hızla sabit gidiyor. Tabii hız sabitleyici kapalı ama tekrar bastım. Gördüğünüz gibi çok yavaş hızlanıyor. Bu durumdan dolayı tabii ki bu cihaz yokuşları da yavaş çıkıyor. Daha doğrusu çıkamıyor. Siz geldiniz yokuşa, bastınız tam gaz, bakın ani hızlanması gerekiyor, yapamıyor. Ya da durdunuz, bastınız tam gaz, yokuş tam güç alacaksınız, yapamıyor. Şu an yavaş yavaş hızlanıyor. Bir anda yirmi beşe ulaşamadığı için, e, bu cihaz yokuşlarda boğulma yapıyor, tıkanma yapıyor. Doğal olarak kullanıcılar diyor ki sonra yokuş çıkamıyorum. Şimdi size bu sorunu nasıl çözeceğinizi, yani cihazınızı nasıl arttıracağınızı, cihazınızı nasıl yüksek hıza çıkaracağınızı göstereceğim doğru bir şekilde. Şimdi şöyle yapanlar var. İlk başta yanlışlardan bahsedeyim. Şöyle geliyorlar. P iki ayarına gelip burada on beş olması gereken ayarı şöyle atıyorum. Adam iki yapıyor. iki yapıyor. Ondan sonra çıkıyor diyor ki bak. Bak diyor. Bak ben sıfır on bir modelinde yüz yetmiş kilometre hız yaptım diyor. yüz sekseni geçtim diyor. Neredeyse iki yüz göreceğim diyor. Yani böyle aldatmacılar var. Hadi bu gene basit kaçtı diyelim. Hani inandırıcılığı gitti ama bazı kullanıcılar da şunu direkt on yapıp Şöyle direkt on yapıp sonra hızım arttı diyorlar. Bakın. on yaptık. Şu an cihaz otuz dört otuz beş gösteriyor. otuz altı gösteriyor. otuz yedi gösteriyor. Aa diyor ki aa evet hızım arttı. Ama şu an ne teker dönüş hızında bir artma var, ne motor sesinde bir artma var, ne de gördüğünüz gibi yavaşladığımızda yine birden otuz yediye ulaşmıyor. Bakın yavaş yavaş yavaş. Çünkü cihaz hızı artmadı. Bu gibi kullanımlar yanlış. Bu gibi şeyler yanlış. Bunu hız arttığında da yapıyorlar. Mesela hı-, şu an hızı yirmi beş, otuz yedi gösteriyor. Biz bu cihazın hızını arttırdığımızda otuz yedi olacak. otuz yedi iken bu P iki ayarını on yaparsanız eğer bu hız elli beşleri gösterecek, elli yedileri gösterecek. Ondan sonra kullanıcılar diyor ki ben altmış kilometre ile gidiyorum sıfır on bir modelinde. Yanlış, gitmiyor. Gitmiyorsunuz arkadaşlar. Bu cihazların yapabildiği, yapabildiği hız maksimumu kırk kilometre. İlk önce P iki ayarımızı düzeltelim. P iki ayarımızı düzelttik. Bu P ayarlarını nasıl geçip nasıl neler, e, nasıl hangi ayarların hangi anlama geldiğini soruyorsanız o videosu iki video önce, üç video önce açıkladım. Hepsini on sekiz dakika boyunca tek tek anlattım tüm ekran ayarlarını. Ona gelip izleyebilirsiniz. Evet, şu an hızımızı görelim tekrardan. Bastık. Doğru hız koşullarına geldik tabii ki. Doğru ayarlara. Gördüğünüz gibi şu an cihaz yirmi beş kilometre maksimum hız yapıyor. Şimdi durduruyoruz. Evet, şimdi nasıl hızlandırma yapacağız'a geldik. Şu an cihazı nasıl hızlandıracağız? Şu an bunu kapattık. Kontağımızı kapattık. İlk etapta çok iyi izleyin. Yanlış yapmayın. Sonra fazla yaparsanız beyne de zarar verebilirsiniz. İlk bir numaralı adımımız. Kontağı açıyoruz. Sol frenimiz. Bakın. Sol freni sıktık. Gaza bastık. Bak bu ikisi basılı. Sonra ekrana basması, ekrana basılı tutacağız. Ama ekran açılınca ekran tuşunu çekeceğiz elimizi. Bastık. Ekran açıldı, elimizi çektik. Ekranda işaret var. bir, iki, üç bıraktık. Sonra ekranımızı kapadık. Kontağımızı kapadık. Açtık. Cihazımızı açtık. Evet, demek ki az basmışız. Tekrar yapacağız. Hemen tekrar yapıyoruz. Kontağı açtık. Frene bastık. Gaz koluna bastık. Ekran açma tuşuna bastık. Ekranı bıraktık. Bıraktık. Kapatıyoruz. Kapattık. Açtık. Evet, şu an cihazımız son hızına ulaştı. Şu an şarjımız az olduğu için otuz yedi kilometre hızı görmüyor. Çünkü kırk sekiz voltlarda, şurada gördüğünüz gibi. kırk sekiz voltlarda olduğu için bu cihaz şu an tam şarjı olmadığı için otuz yedi kilometre hızı görmüyor. Ama hız arttırma işlemimiz böyle. Dediğim gibi. Yaklaşık üç ya da beş saniye basılı tutuyorsunuz. Şöyle kapalı halde tekrar göstereyim.
İlk etapta kontağımızı açıyoruz. Sol frene basıyoruz. Gaza basıyoruz. Şu tuşa şöyle şimdi tekrardan azaltmasın. Beyni de zorlamayalım. Bastık. Sol fren, gaz, açma kapama tuşunu basılı tutuyoruz. Ekran açılınca bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş dedim mi ikisini de bırakıyoruz. Sonra kontağı kapatıyoruz. Sonra kontağı açıyoruz. Geri. Tamamen bütün işlemimiz bitiyor. Tekrar gösterelim mi? Kullanıcılar, hadi sizler için. Evet. Şu an hızımız son. Görüldüğü üzere. Sizin için bir daha yapacağım. Bu hız azaltma olsun o zaman. Bir de hız azaltmasını gösterelim. Tekrar kontağı açtık. Sol freni sıktık. Gaza basılı tuttuk. Ekran tuşuna basılı tuttuk. Ekran açılınca bıraktık. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktık. Kontağı kapadık. Geri açtık. Evet, şu an cihazımız yavaşladı tekrardan. Gördüğünüz gibi yavaşladı. Cihazınızın hızını yavaşlatmak isterseniz sonra böyle de yapabilirsiniz. Şimdi arttırmayı tekrar yapıyoruz. Dediğim gibi ilk kontak, sonra sol fren, sonra gaz, basılı tutuyoruz bunlara, sol fren, gaz basılı. Sonra ekran açma düğmesini ekran açılana kadar basıyoruz. Ekran açıldı, bıraktık. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktık. Kapatıyoruz. Açıyoruz. Evet, hızımız artmış durumda. Şu an deminki bahsettiğim konuya geleyim. Hızımız arttı. Şu an gerçekten motor hızımız arttı. Motor sesimiz arttı. P iki peki şimdi on yaparsak ne olur? Hızımızın arttığını burada anlayabilirsiniz. Hızımız yavaşken P ikiyi on yapınca otuz üç kilometre, otuz yedi kilometre hızı gösteriyordu. Şu an evet, P ikiyi at yapınca elli yaptı. Şu an teker hızım hız arttığı versiyonunda hızında gidiyor. Yani şu an gene motorum hızlanmadı. Sadece ekranımı kandırıyorum. Bu ekran kandırmayla olan şeyi söyleyeyim. Kilometreniz fazla sayar. Yani siz atıyorum şu an tam şarj olmadığı için az yapıyor. Yani tam şarjda bu cihaz elli yedi kilometreyi görür. Bu ekranda. Gerçekte tabii ki otuz yedi, maksimum kırk. Siz burada elli elli yedi görürsünüz, altmışı görürsünüz. Daha da abarttığınız için seksen görüyorsunuz hani güya. Ama gitmiyor tabii ki. Gördüğünüz takdirde ne olur? Siz gidersiniz gidersiniz, bir bakarsınız şarjı biter cihazın. Bir bakmışsınız şarj bitmiş ama siz tek şarjda yüz kilometre yapmış gösteriyorsunuz. E nasıl oldu bu? Çünkü siz ekranın ayarlarıyla oynadınız. Çünkü siz ekranın kilometre sayıcının ayarlarını değiştirdiniz ve ekranınız artık fazla sayıyor.
Ekranı sonra fazla saydığında ne olur? Siz cihazınız iki bin kilometre gelir ama aslında daha sizin cihazınız sekiz yüz belki dokuz yüz kilometrededir. Cihazınız boş yere fazla kilometre gözükür. Halbuki siz o kadar kilometre gezmemişsinizdir. Bu durumları yaşamayın. Bu ayar sıfır on bir ve sıfır on iki cihazlarının ekran hızı arttırma modelidir. Şu an P ikimizi de düzeltelim. P ikimiz on beş olacak. P ikimizi düzeltelim. Evet, P ikimizi düzelttik. P ayarlarımızdan çıkalım. Evet. Hızımız şu an gerçek değerinde görüldüğü üzere. Artık herhangi bir problem kalmadı. Kornamız buradan. Değiştirmiştim kornamı biliyorsunuz. Farlarımız buradan. Sinyallerimiz buradan. Zaten yakında da yeni bir far sistemimiz geliyor. Kabo Scooter markasını belki bilirsiniz. Çok ünlü scooter markalarından biridir. Lüks scooter markalarından. Onun ön farından sipariş ettik. O ön far gelecek. Orijinal ön farımız iptal ve Kabo farının, yani Kabo Scooter markasının farından takacağız. Yaklaşık dört kat daha fazla aydınlatacak. Onun da montaj videoları hepsi gelecek. Evet, şu anda hız arttırma videomuz böyle olsun. Hepinize iyi günler diliyorum. Lütfen yani YouTube'un bizi daha çok ön plana çıkarabilmesi için, sizlere daha iyi içerikler sunabilmemiz için, daha yararlı bilgiler verebilmemiz için tamir açısından ya da başka şeyler açısından lütfen bizim videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Videolarımızı beğendikten sonra ise e, lütfen kanalımıza abone olmayı ve sorularınız için onvo nokta scooter Instagram adresinden de bize yazmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.